Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Squid Game versus. Poppy Playtime karakterleriyle savaşlarını izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, video başlamadan hemen aşağı taraftan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, animasyonumuz başladı. Squid Game versus. Poppy Playtime. Evet, Poppy Playtime'daki Poppy Playtime Chapter üçteki bütün karakterler arkadaşlar. Catnap, Huggy Wuggy, Dog, Dog Day, e, Mommy Long Legs, sonra bir sürü arkadaşlar, bir sürü karakter var. Evet, yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynuyorlar. mister Light de orada bakın. Bakalım kim ölecek arkadaşlar. Aha, durun. Squid Game bebeği döndü. Bakalım kim hareket ediyor. Hareket eden kim? Bakalım. Evet, kimse hareket etmiyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kimse hareket etmiyor. Tekrardan yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacağız. Aha arkadaşlar, aha bu robot hareket etmeye başladı bakın. Oha. Hayır. Arkadaşlar robot çizgiyi geçecek mi yoksa? Aha döndü. Arkadaşlar mister Light hareket ediyor. mister Light vurulacak şimdi. Evet, mister Light ölecek. Ha. Evet, hareket etmemesi lazım. Hareket ettiği için öldü arkadaşlar. Evet, Huggy Wuggy, hadi bakalım Huggy Wuggy, koş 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 koş. Arkadaşlar robot gördüğünüz gibi çizgiyi geçti. Bakalım Huggy Wuggy de geçebilecek mi? Arkadaşlar Catnap ve Dog Day de orada ve Phil de orada. Evet, dur. Kimse hareket etmemesi lazım. Kim hareket ediyor bakalım. Evet, kimse hareket etmiyor arkadaşlar. Kimse vurulmayacak o yüzden. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet bakalım Huggy Wuggy geçti mi arkadaşlar çizgiye? Arkadaşlar bu fil geçemeyecek. Oha, fil de geçmeye başladı arkadaşlar. Hayır, Dog Day hareket ediyor. Olamaz. Dog Day öldün. Pat. Arkadaşlar Dog Day ne yazık ki halen hareket ediyor. Bakın füze gönderdi arkadaşlar Squid Game bebeği ona. Füze gönderdi ve ortadan ikiye bölündü. Bakın Dog Day ortadan ikiye bölündü. Olamaz Dog Day. Arkadaşlar ortadan ikiye bölündü Dog Day. Yazık ya. Arka... Evet, tamamen öldü artık. Arkadaşlar tamamen öldürdü Squid Game bebeği onu. Catnap kaldı. Phil kaldı ve Huggy Wuggy kaldı ve Huggy Wuggy geçti arkadaşlar. Çizgiyi geçti. beş, dört. Hadi Catnap. Hadi. Arkadaşlar Catnap arkadaşı öldüğü için hiç geçmek istemiyor. Bakın yazık ya, arkadaşına üzüldü. Phil de geçti. Hadi Catnap. Hadi üç, iki, bir. Hadi Catnap. Hadi Catnap. Hadi.
Arkadaşlar. Catnap ne yazık ki öldü ya. Arkadaşlar Catnap de öldü. Of ya. Hadi Catnap. Arkadaşlar yaralandı şu anda. Ölmemiş tam. Hayır. Hadi Catnap geç şu çizgiyi. Hadi yardım etseniz arkadaşlar, hiç yardım etmiyor arkadaşlar. Bunlar nasıl arkadaşlar ya? Yardım edin. Hadi yardım edin Catnap'e. Catnap. Aa, yardım etmedi arkadaşlar. <gasps> Oo, Catnap'ı o öldürdü. Gördünüz mü, Catnap'e ihanet ettiler arkadaşlar. Catnap'e yardım edecekti, öldürdü sonra. Evet arkadaşlar, bakın Squid Game bebeği burada. Şimdi birazdan e, yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacaklar. Bakalım yeşil ışık kırmızı ışık oyununda kimler geçebilecek, kimler ölecek. Evet, yeşil ışık kırmızı ışık oyunu başladı. Evet arkadaşlar. Bakalım o kırmızı çizgiyi kim geçebilecek? Hareket etmemeleri lazım. Durun. Bakalım kim hareket ediyor arkadaşlar şöyle. Hareket eden var mı? Şöyle izliyoruz. Aa, kimse hareket etmemiş. Arkadaşlar hareket eden yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet arkadaşlar, bakalım kim hareket edecek. Oo, bak o hile yaptı. Yerin altını deldi, gördünüz mü? Evet, bakalım kim hareket ediyor arkadaşlar. Hareket eden olursa onu vuracağız. Ama birisi eksik. Bakın arkadaşlar, bu yerin altını delmiş, hile yapıyor. Aa, nereye geldi acaba? O bomba var orada. Hayır, öldü arkadaşlar direkt. Evet, yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun. Evet, bakalım kim geçecek arkadaşlar çizgiyi. Oo, titanlar uçtu, havaya uçtu. Durun. Hayır. Arkadaşlar Titan Speakerman hareket ediyor. Evet, Titan Speakerman ölecek şimdi arkadaşlar. Oo, silah şeyini çıkardı. Kılıcını çıkardı.
Arkadaşlar bakın Squid Game bebeği ona füze gönderiyor. Ama Titan hepsini gördüğünüz gibi yıkıyor. Hepsini blokluyor.
Oh my God!
Hayır. Evet, ilk ölen arkadaşlar ilk ölen Titan Speakerman oldu. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım kim hareket ediyor. Aa, o hareket ediyor arkadaşlar. Oo, Titan Clockman. Arkadaşlar zamanı geriye aldı Titan Clockman. Evet bakın. Zamanı durdurma etkisi var. Zamanı durdurma özelliği var Titan Clockman'in. Bakın. Kafasına zaten saat var arkadaşlar. O zamanı durdurdu, gördünüz mü? Ve çizgiyi geçti. Ve şimdi zamanı tekrardan aktif etti. Aha arkadaşlar bu öldü. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakın Titan Clockman geçti. Titan Kameraman geçti. Speaker Woman geçti arkadaşlar. Bakalım kim hareket ediyor. Hareket eden var mı? Arkadaşlar bunlardan hiçbiri hareket etmiyor. Yeşil ışık. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hayır. Olamaz arkadaşlar. T V Man öldü. Evet arkadaşlar, T V Man öldü. Çünkü zaman bitmişti. Aa, yaşıyor mu? Bir dakika. Arkadaşlar Titan Clockman de Titan Clockman de Squid Game bebeğini vuruyor. Aa, zamanı geriye aldı arkadaşlar sanırım. Bakın Squid Game bebeğine bir şeyler yaptı. Aa, zamanı durdurdu. Arkadaşlar zamanı durdu ve şu an zamanı tekrardan bakın. Oo, T V Man ölmemiş oluyor. Arkadaşlar T V Man bu sayede ölmemiş oldu. Evet, Squid Game animasyonlarını izlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Skibidi Tuvalet, Titan, Skibidi Dom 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 ne yes yes. Skibidi Skibidi Skibidi. Arkadaşlar bu da örümcek Skibidi Tuvalet.
Of arkadaşlar. Kameraman gördüğünüz gibi Skibidi tuvaletleri öldürüyor. Titan kameraman. Şimdi siyah Skibidi tuvaleti öldürmekte sıra. Al bakalım sana. İşte bu kadar. Arkadaşlar çok iyi bu Titan kameraman ya. Şimdi sıra sende, gel bakalım buraya. Sen de al bakalım. Arkadaşlar bunlar kurtuldu. Evet bakalım bir daha kurtulabilecekler mi? Skibi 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 dom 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 yes yes. Şibili dom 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 yes yes. Al bakalım sana. Arkadaşlar bunlar kaç tane kafası var ya? Evet. Kameraman onları öldürdü. Şibili dom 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 yes yes. Aa arkadaşlar biri kameraman ateş etti. Kim bu? Titan Speakerman. Evet, Titan Speakerman geldi. Arkadaşlar Titan Speakerman versus Titan Kameraman. Of. Of. Arkadaşlar hepsini blokladı gördüğünüz gibi. Geliyor. Geliyor. Titan Speakerman. Bu da Titan Kameraman geliyor. Ve al bakalım. Arkadaşlar bakalım hangisi yenecek. Al bakalım sana. Arkadaşlar şu an berabere gidiyor. Kimse daha yene, yenemedi şu anda. Bence bu kavgayı Titan Kameraman yener gibi geliyor. Evet. Titan Speakerman yendi arkadaşlar. Bakın Titan Speakerman öldürdü. Evet öldürdü. Al bak. Aa zaman durdu bir dakika. Oo Titan Clockman geldi. Arkadaşlar zamanı durdurdu. Bakın Titan Clockman zamanı durdurdu. Bakalım ne olacak? Oo evet öldüremedi kameramanı. Hey! Arkadaşlar animasyonumuz burada bitiyor. Gördüğünüz gibi efsane Titan Speakerman, Squid Game animasyonları izledik. Daha fazla bu tarz animasyonları izlememi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada etrafımda yeni videolar çıktı. Buradaki yeni videolara hemen tıklayıp izleyin arkadaşlar. Burada yeni videolar var. Buradaki yeni videolara tıklayın. Hemen izleyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.